Trump'ın niyeti belli. O ne olsa olsun bu savaş bitmesini ve barış anlaşması imzalanmasını istey. Bundan sonra da Rusiye'den bütün yaptırımlar kaldırılacaq ve Rusiyeniñ büyük ticareti olacaq ve büyük paralar qazanacaq. Amma bu barış añlaşmadan Ukrainanıñ kayıpları nasıl olacaq, onıñ iç bir ilgisi yoq. Putinniñ de şartları belli. Bu şartlarını Putin bir qaç kere tekrarladı. Eñ soñki kere Haziran ayında İstanbulda körüşmede, Ukraina, Rusiyeniñ temsilcileri körüşmesinde daa bir kere tekrarladı Medinskiy. Bunıñ tekliflerine köre, şartlarına köre, ruslar işğal etken topraqları, birinciden Qırım yarımadası, Donetsk, Lugansk, Herson, Zaporojye bölgelerini rus toprağı olaraq tanıyacaqmız etmiş ve o Zaporojye ve Herson bölgelerinde daa tamamile işğal etilmegen topraqlarında bizim askerler boşatılacaq ekenmiş. Çünki olar kendi anayasalarına bu topraqları Rusiye topraqları olaraq yazmışlar. Bundan da ğayrı, <coughs> Ukraina askerleriniñ sayısını azaltacaq, 80 biñden fazla olmaycaq, NATO'ya kirmeycek, Batı ülkelerde iç bir silâh yardım vermeycekler Ukrainağa. Yani Ukrainanı öyle duruma ketirecek ki, fırsat olduğu zaman qolaylıqle tamamile Ukrainanı işğal, tamamile bütün devletni işğal etmeye imkân yaratacaq. Bu taleplerinde iç bir deñişme olmadı. Soñki kere Putin Stiv Uitkoffnen, onıñ Trump'ın temsilcisinen körüştügi zaman aynı şeyleri söyledi. Şimdi ne konuda muzakere olacaq, belli degil. Trump dey ki, topraq takası olması lâzım. Yani ruslar bazı bir topraqlardan çıqacaqlar, ukrainalılar da bazı topraqlardan çıqacaqlar. Nasıl takas? Biz Kursk bölgesinde yalnız oldı olacaq 90 kilometr kare topraq işğal etemiz. Bunlar ise aşağı yuqarı 100 biñ kilometr kareden topraq. Bu takas mı? Yoqsa Ukraina topraqlarını başqa Ukraina topraqlarını takas etecekmizmi? Hiç bir qabul edilecek şey değil. Bu konuda Zelenskiy aslında çoq doğru açıqlama yaptı. Duşmana verecek bir qarış toprağımız yoq. Onıñ içün böyle şartlar elbette qabul etilmeycek.
Bundan da ğayrı, iç bir barış, eğer o barış añlaşma uluslararası qaidelerine esaslanmasa, devletlerin topraq bütünligi sağlanmasa, bu öyle istiqrarlı barış olmaycaq. Bu sadece yeni savaşa azırlıq olacaq. Maalesef, Trump'ın bunıñ farqında değil. Bundan da ğayrı, Trump, aslında Amerika Büyük Ştatlar Birleşmesiniñ Cumhur reisi, çoq iyi bile, 1994 senesi Budapeşt añlaşmasına köre biz silâh, nükleer silâhtan vazgeçecemiz ve olar bizim güvenligimizi ve topraq bütünligimizi sağlaycaq ediler. Şimdi bu topraq bütünligi sağlama meselesi nerede qaldı? Nasıl takas aqqında sen qonuşasıñ? Yani demek istedigim, bu körüşmede iç bir netice olmaycaq. Aslında Putin savaşnıñ bitmesini istemey. Onıñ sebepleri ğayet çoq. Şimdi yüz biñlerce bu askerler oradan çıqqan soñ, Rusiyege keldikten soñra neler yapacağını çoq farqında. Bundan da ğayrı, bu savaşta çoq paralar qazan generallar neler, elbette bunı istemeyler. Künde çoq para qazanalar. Burada savaşnıñ bitmesi sadece işğalci devletin yenilmesi, teslim olması şarttır. Ve